Evet kardeşlerim, alın size cimbom. Cimbomlu kardeşlerimize jestim olsun. Ben Beşiktaşlıyım ama olsun. Yani aslan varken kardeş takımımıza jestim olsun istedim. Evet. Yalnız bu aslan beni yer, zerremi bırakmaz var ya, bir canlansa. Herhalde kaçacak delik ararım. Yalnız gerçekten çok güzel. Samsun'un gerçekten her yeri çok güzel, harika. Evet. Sahile doğru gideyim bakalım bakalım. Evet. Aslan beni yutar mı acaba? Allah'ım. Geliyorum, 10 adımım kaldı. Dilek, son nefesini vereceksin birazdan. Şehadet getir. Evet. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun gerçekten. Bu güzelliklerin kıymetini bilelim inşallah. Evet. Bu arada tüm Beşiktaşlarıma en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu da bizim kardeş takımımız. Mö, ağza bak Allah'ım. Bir de canlanıyormuş. Sen misin aslan çeken? <laughs> Evet. Şimdi güzelliğe doğru gidiyorum. Ne? Sahil. Evet. Denizin içinde kuşlar var. Çok güzel ya Rabbim. Allah'ım. Hepsine sağlık, sıhhat ver ya Rabbim. Evet. Evet, şu anda sahildeyim. Şöyle bir oturayım.
Sahil, evet. Ve gerçekten herkesin de maskesi var, dikkat ettim. Mesafeleri de iyi. Evet. Şimdi bir şarkı söyleyeceğim sahilde. İbrahim abi, kulakların çınlasın. Senin şarkını söyleyeceğim ki bu dönemde bu şarkı iyi gidiyor. Evet. Saygılarımı sunuyorum abicim. Tüm ailene ve sana gerçekten sağlık, sıhhat diliyorum. Amin. Dün yine patlattın abi bombayı. Kibariye ablamız patlattı. Evet. Bakalım haftaya hangi konuklarımız geliyor. Evet. Bu da gelir, bu da geçer, alışmalısın, alışmalısın, alışmalısın. Hemen karar verme, sabret, bu da gelir, bu da geçer. Dayanmalısın, dayanmalısın, dayanmalısın. Böyle kalmaz zamanla düzelir elbet. Bu da geçer arkadaş, bu da üzülme. Yarın başka bir gündür, yarını bekle. Bu da geçer arkadaş, bu da üzülme. Hayat gönlünce olmaz, yanılıyorsun. Ömrün yaslarda dolmaz, büyütüyorsun. Hayat gönlünce olmaz, yanılıyorsun. Ömrün yaslarla dolmaz, büyütüyorsun. Gül geç bir şeyin kalmaz, ne duruyorsun? Bu da gelir, bu da geçer. Alışmalısın, dayanmalısın, dayanmalısın. Evet. Evet, Cimbomlu kardeşlerimize jestim oldu. Ayrıyeten Samsun'un yeşilliğini, doğasını çektim. Sahilimiz güzel, hava güzel, mis. Evet. Evet kardeşlerim, mesafemizi, maskemizi